Kırmızı başlıklı kız.
Topuklarını.
Miniçko nereye gidiyoruz? Fındığım. Çantanı hazırlamışsın. Nereye gidiyorsun? Hector nerede? Nerede Hector? Koş sarıl Hector'a. Koş sarıl. Bay bay de. Bay bay de Hector'a. Öpücük. Sarıl bakalım Hector'a. Sarıl kuzum. Oy meleğim.
Hadi gitmemiz lazım.
<laughs> Nereye?
Pilates'e gidiyoruz bugün ailecek. Normalde 10'da gidecektik, inşallah yetişiriz.
Neden makyaj yapıyorsun pilates'e giderken bebeğim?
Çünkü vlog çekeceğim dedim.
<laughs>
Ya bu çok hafif bir fondöten ve ince bir fondöten olduğu için bunu böyle zaten günlük hayatımda genelde kullanıyorum.
Keşke söylemeseydin. Hadi bakalım. Uykum var galiba. <laughs>
Uyanamadım çünkü bugün itibariyle kahveyi bıraktım.
Vay.
Geçenlerde garip bir terapiye gittim. Orada işte kaslarımla bazı şeylerle uyumumu kontrol ettiler ve kahvenin içindeki kafeinin bana iyi gelmediği ortaya çıktı. Aynı zamanda da çikolata. Ve 3 hafta boyunca kahve ve çikolata yemeyeceğim. Yani aslında bir önceki vlogumuzda çikolata yapmıştım. Daha o çikolatalar bile bitmeden çikolata yiyemeyeceğim ortaya çıktı.
Gözümden iki damla yaş.
Yapacak bir şey yok. Kahve bana iyi gelmiyormuş. Zaten kahvenin bana iyi gelmediğini aslında biliyordum yani. Çünkü ne zaman kahve içsem böyle içim kuruyormuş gibi hissediyorum.
Allah.
Ama özetle bugün
Evet, kahveyi sen öyle kahve falan değilsin ki yani.
kahve fanı değildim ama işte sen içtiğin için
Ama bir arada seviyorsun yani de.
seviyorum ama işte kahve içtikçe insan kahveye bağımlı oluyor. Yani onu yarattığı yüksek enerjinin müptelası oluyorsun. <laughs> O yüzden sürekli kahve içtikçe içesim geliyor. Bir de son zamanlarda eve çok güzel kahveler geldi gerçekten. O yüzden kahve içiyordum ama bugün itibariyle 3 hafta içmeyeceğim. Evet, bugün pilates dersine gidiyorum. Uzun zamandan beri pilates yapmamıştım. Melis'ciğimi çok özledim. Melis aynı zamanda Caner'in de arkadaşı. Benim de ta liseden biz Melis'le İzmir'de aynı bale okuluna gidiyorduk.
Ya evet, ne büyük tesadüf ya.
Ve sonradan biz Caner'le evlendikten sonra Caner Pilates'e giderken Melis söylemiş biz Müge'yle eskiden çok yakın arkadaştık diye.
Ben pilates'e gidiyordum. Tabii ortaokul arkadaşı mıydınız?
Aynen, ortaokul arkadaşıydık. Onlar bale yapardık. Melis sonra tabii ki devam etti ama ben etmedim.
Nereden nereye? Benim sayemde ortaokul arkadaşımla tekrardan buluştun, karşılaştın. Eskiden insanlar Facebook'tan bulurdu bu <laughs> liseden, ortaokuldan arkadaşlarını. Sen şimdi <laughs> Caner Network'ten.
Şimdi Caner Book'tan buluruz.
Evet ama Caner'in network'ü gerçekten en az bir Facebook kadar iyi yani. <laughs> Ve Melis'in iki tane köpeği var, çok tatlı. Minoş da onlarla oynayacak diye ümit ediyoruz ama neler olacak gerçekten ben merakla bekliyorum.
Tepelerinden inmeyecek sonuçta.
Minişim?
Minişim, bu kırmızı yün tulumunu neye borçlusun?
Ha, şöyle bir durum var. Caner örgü şeylere karşı bir hoşlaşmıyor. Yani küçüklüğünde örgü böyle yeleklerle, kazaklarla ilgili bir travması olduğundan şüpheleniyorum.
Her şeyi sevmiyorum aynen.
<laughs> Kesin bunu <laughs> yazık yavrum. Kazakla mı dövdüler, ne yaptılar artık?
Ne yaptılar?
<laughs> Bebeğim, insan yün yeleklere, yün kazaklara bu kadar şey olmaz yani.
Hani sevmiyorum bebeğim.
Sevmiyor yani, o böyle eski tarz geliyor.
Çok eski geliyor.
O yüzden de o örgü yelekleri sevmiyor. Ama ben mesela Vina'nın üzerindeki modeli çok beğenmiştim. Tabii Caner'in annesi yani süper babaannemiz Semuş da böyle örgüye çok meraklı olduğu için ve elinden de geldiği için tabii Semuş da haliyle Vina'ya bir şey örmek istiyor. Ama Caner pek hoşlaşmadığı için herkes böyle çok büyük bir streste, kimse Vina'ya bir şey öremiyor diye. Ben dedim ki en azından hani bu model güzel tulum, bunu örelim. Bir de organik iplik falan filan bir şeyler gitti. Seçti o kadar annen.
Teşekkürler. Buradan teşekkür ediyoruz emeklerine ama
Ne kadar iyi bir gelinim ya. Ne kadar iyi bir gelinim gerçekten.
giydirmiyorum ne yazık ki.
İşte bugün zar zor bu kırmızı tulumu giydi. Boncuk?
Fındığım. <laughs>
Evet bir tanem. Pilates öncesi esneme hareketleri.
Aynen, esnaf hareketleri. Fındığım saçlarını da almış biraz. Uyanamadın mı?
Şapkasını kapatsana. Kırmızı başlıklı kız.
Kırmızı başlıklı kız oldu ya.
Minişim.
Çorabını çıkartma bari. Vina.
Ne zaman arabaya binsek ayakkabılar, çoraplar çıkıyor. Çıktı.
Kırmızı başlıklı kız.
Bir anne olarak her zaman güvenlik öncelikli.
Dikkat, köpek var.
Kayar bir tane, dikkatli yürü ona göre. Bak çarptın mı?
Kim o kuzum?
Kim o bir tane?
Oo. Minoş bak kim geldi bak.
Gelmiş ya.
Aha.
Bak Basmış geldi, sen gelmedin. Senin yerim bu tulumun güzelliği ne olacak?
Lütfen biraz daha yüksek sesle söyleyebilirsek. Bu tulumun güzelliği ne olacak dedi. <laughs> Caner örgü şeyleri hiç sevmiyor. Bu tulumu da Semuş örmüştü. Ben de bugün illa o tulumu giysin dedim. Söylene söylene bir hal oldu da sen şimdi tulum güzel olmuş deyince.
Ne anlarsın sen? Sen ne anlarsın tulumun güzelliğinden söyle. Ha?
Kadın dayanışması yapıyorsunuz şu an.
Hayır ya. Mesaj atmadı herhalde gelirken. <laughs> Çok yakışmış Minnoş'uma.
Bak. Evet kuzum.
Sonradan çok mu büyük bunlar?
Ay ay.
Allah.
Allah sıkıştırdılar seni. Otur yanına onun.
Ben de seni.
Otur yanına. Hazır mısın?
Ben hazırım da acaba Melis hazır mı?
Çok hazırım.
Peki çoraplarımı da göstermek istiyorum.
Gördüm. <laughs>
Bakayım bir dakika bakayım. Bir korkunç bir çorap ya.
Niye korktun?
Ya çok çirkin görünüyor ama bence tam
Ne ya?
Çok rahat.
pilates çorabı olduğunu.
Sen ne diyorsun?
Bence çok rahatlar.
Pilates çorabı mı sence bu?
Aynı fikirdeyim. Çin'de bunlarla böyle sokakta geziyorlar biliyorsun.
Bu zaten bir Japon markası ve ben bunu Paris'ten almıştım.
Minnoş gelsene, ne yapıyorsun orada?
Bir zamanlar <laughs> yurt dışına çıkabildiğimiz zamanlarda.
Minnoş neredesin?
Ay bayıldım tulumuna. İyi ki giydirmişsin Müge.
Sana Minnoş diyorlar bak burada.
Evet ya.
Gel. Tut elimi.
Burada onun için Minnoş.
Tut elimi. Yavaşça in. Yavaşça in.
Bebeğim benim böyle şu an çek. Evet.
Bak anneye piçiye.
Burada ağırlık olarak kedileri kullanıyoruz.
Dur ayaklarını
Haydi dur dur bak.
Oy tatlı.
9, 8, bu sayıları hatırlanmıyor mu? Eskiden gülüyordum bunları söyleyince. Çocuğa sayı saymıyor musunuz siz evde?
3'e kadar sayıyoruz.
Özellikle saymıyoruz.
1, 2, 3.
<laughs>
Sadece 1, 2, 3 diyoruz.
4.
Abi çok iyi ya.
Altında da var bak.
Altta da var aynen.
Spor sevgisi, hayvan sevgisi, hepsi bir arada değil mi canım arkadaşım?
Son.
<laughs>
Ve gelmekte.
Melis'cim ya.
Nefes al ve it.
Melis kaç tane kedin var? Bir tane ellerine lütfen dikkat.
Bu stüdyoya girip çıkan 7 tane var. Evde 8 tane var. Bak gözüme tırnak yedim.
Evde 8 tane dedi. Aa evet. Evde 8 tane dediğin yukarıda mı yani?
Yukarıda iniyor var.
Evet.
Aslında iniyor bir tanesi basmış işte.
Pis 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 pis. Nerede pis pisi kuzum?
Nefes al ve it bekle. Düşür topuklarını. Kalplerini yumuşat.
Aferin sana kuzum, aferin sana.
Şu an ikimize de benzemiyor. Eskiden birimizin diğerine benziyordu. Şimdi değişmeye başladı.
Hadi ya, ilk defa bana benzetmeyen biri. Melis.
İkimize de benzemiyor mu?
Şu an bir değişti.
Dislike.
Ama büyüyünce, hayır, büyüyünce sana dönecek.
Melis'e dislike attım. <laughs>
Sana benziyordu zaten.
Kime ya?
Son.
Bana benziyor.
Şimdi ama her gün değişiyor yani.
Genelde bana benziyor.
Bebek o sonuçta.
Çoraplarımı mı çekiyorsun?
Evet.
7.
Ne gitti?
3. Sana daha garip bir şey söyleyeceğim.
Kedi mi?
Şu an kime benzettim?
Kime?
Annene benzettim. Burası. Böyle.
Aferin sana.
Bu demek ki ama. Vinuş gel. Çıkart ayaklarını.
Vallahi getirelim biz böyle sana ya, baksana hayvanlarla falan.
Ya bak ben sana ne yapacağım şimdi ben sana. Bak. Sen de kaldır kolları. Tabletop yap Müge.
Kaldır kolları. Kaldır kolları.
Kolları düz indir. 1,
Oo.
2, 3,
2, 3,
Ne?
4.
Melis'im set bitmedi daha.
Dur ben indireceğim. Ay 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 öpücükler. 7. Son.
Analar neler doğuruyor diyor bak. Nerede burada babanın payı?
E işte.
Ana doğurdu. Ama benim bebeğimle ne kadar yardımcı oldu bana canım.
Doğumdaki emeklerim karşılıksız kalmış.
O odanın içinde <laughs> saatlerce.
O odanın içinde om seslerine maruz kaldım. <laughs> Kaç saat boyunca.
Doğaya doğum sesine maruz kaldım.
Ben hatırlıyorum o hafta Müge derse geldiğinde artık kıpırdayamıyordu böyle, nefes alamıyordu, yoruluyor. Dedim ki senin doğum yakın. Yok ya daha var diyor. Derken o hafta çat diye doğurdu valla.
Değil mi? Öyle oldu.
Evet.
Melis hissetmiş bak demek ki. Melis burada doğurtabilir miydin ya?
Hayır.
Pilates topunun üstüne çıkartıyorlar ya. Doğumda da çıktı bu arada. Pilates topunun üstüne.
Çünkü kalça kaslarını çok gevşetiyor, doğuma acayip yardım oluyor. O yüzden mesela hamilelerin aslında egzersiz sırasında topun üstüne egzersiz yapması o yüzden çok zararlı.
Çok zararlı mı?
Doğumda, evet, doğum sırasında yapabilirler. Çünkü bütün kas doğumu hızlandırıyor. Turn out. Gel Müge.
Ay <laughs> gitti. Gitti kuzu. Bravo. Harika kaldırdın. Müthişsin.
Son. 11.
Tut sen de.
Tut sen de.
Hadi yardım et.
Alttan tut. Evet.
Bak seni paramparça yaparım. Uley. Uley.
Ne diyor bebeğim?
Seni paramparça, paramparça yaparım ben.
Yanlış kelimeler söylüyor. Yerim diyor. Paramparça yaparım diyor. Melis'ciğim bunları öğrenmen lazım.
Söyle.
Seni çok severim. Seni çok öperim.
Travma.
Seni çok mıncırırım. Mıncırırım diyebilirsin bak. O böyle arada bir kelime.
Duydun mu? Ne diyor anne? Çocuğuma travma
<laughs> Ne olduğu belli olmayan bir kelime.
Neler? Neleri demiyoruz?
travma yaratıyor diyor.
Seni yerim demiyoruz. Seni parçalarım demiyoruz. Seni koparırım demiyoruz. Senin var ya dilini koparırım. Hiç demiyoruz.
Ama dilini koparırım zaten negatif söylenen bir şey.
E tamam, hepsi negatif.
Çok çirkin.
Negatif ama şey, hayır.
Kelime anlar ona.
Böyle yerleşmiş olarak şey.
Çok çirkinsin demiyoruz.
Sence yurt dışında öyle bir şey diyorlar mı? I will eat you falan.
<laughs>
Ha? <laughs>
Bunu söylemek lazım.
Farkında değiller.
Ellerini koy buraya. 10.
Ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Bu nasıl bir ders?
Oğlum biz eski arkadaşı dedik ya.
Vermek ya. <laughs> Kıskandın mı hiç böyle tutuşamadın diye?
<laughs> Gerçekten kıskandım.
Ha?
Bundan sonra böyle tutacağım seni.
<laughs>
Ayağını.
Ne yapıyorsun?
Aa, kim çıktı buradan? Hadi yana gidiyoruz.
Hani bebekken der seni buralarda taşıdı, hep dengesini ayarladı.
9 8
Vina. Vina.
7 mi tekme?
<laughs> Otur bak ha. Bi bi bi.
Dur.
Bi bi bi.
Aşağıya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Geçmiş olsun Müge.
Geçmiş olsun Müge. <laughs> Geçmiş olsun Vina. Minoş. Sen bebekken de geliyordun. Benim karnımdayken de buraya geliyordun.
Gördüğüm en kötü çorap.
Ne çorabı?
<laughs> En kötü çorap. Vina gidiyor arkada. Kaçıyor.
Neyse.
Emekleyerek kaçıyor.
Bizim bale görüntülerimizden sende hiç var mı?
Var. <laughs>
Gerçekten mi?
Ciddi mi diyorsun?
Böyle duruyordu biri.
Ama bir şey söyleyeyim.
Bak biri böyle duruyordu. Sonra biz de böyle üzerine çıkıp böyle yapıyorduk.
Evet, aynen. <laughs>
Harika. Evet aynen.
Peki kostüm rengini hatırlıyor musun?
Sonra hamam vardı, çok iyiydi. Tak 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 tak.
Burhan Öçal'ın şeyiydi.
Burhan Öçal'ın şarkısı. Kapanışı kuş olarak yapacağım. Kediler, köpekler, baktım kuş eksik. <laughs> Ben de böyle bir kapanış yapacağım.
Valla ben Mina'yı hamileyken de buradaydım. Vina yeni doğduğunda da buradaydım. Şu an Vina 1,5 yaşında hala buradayız. İnşallah Melis'cim burada böyle ailemiz
<laughs> Çoğalarak büyür mü?
Sıra bende, sonra bir daha sende.
çoğalarak büyüdü.
Öyle öyle artık böyle devam edeceğiz.
Artık sıra Melis arkadaşımda. Bakalım o ne zaman anne olmaya karar verecek bilmiyoruz. Üzerinde baskı yapmıyoruz ama gerçekten pilates çok önemli diye bir kamu spotu. <laughs>
<laughs> Bu videoyu bitiriyorum.
Bu videoyu bitiriyorum.
Minişim!
Minişim gel, sensiz kapanış olur mu?
Koş!
Gel koş.
Çok mutlu, orada eğleniyor.
Orada eğleniyor karlara yakın. Minişim haydi bay bay yap.
Karlar erimiş.